Oruçlarla sıhhat bulmayı, zekatlarımızı vererek malımızın arınmasını, namaz kılarak da kötülüklerden korunmamızı Rabbim muhafaza eylesin. Rabbimin verdiği nimetlerinde hamdolsun. Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme de salatu selam olsun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yevme la yenfe'u malun ve la benun illa men etallaha bi kalbin selim. Sadakallahul azim ila ahiril ayet. Değerli müminler, Müslümanların emiri Hazreti Osman radıyallahu anh kabristana vardığında sakalı ıslanıncaya kadar ağlar. Kendisine sorarlar. Ya Osman, cennet veya cehennem hatırladığın vakit ağlamıyorsun da kabir hatırlatınca neden ağlıyorsun dediğinde Hazreti Osman, Peygamberimiz bana kabir hayatı ile ilgili şunları söyledi. İnnel kabre evvelu menazilil ahire. Kabir ahiret menzilinin ilk durağıdır. Ey Osman, Peygamberimiz Osman'a diyor. Kabir ahiret menzilinin ilk durağıdır. Fe in neca minhu fema ba'dehu eysera minhu. Kişi kabir azabından kurtulursa ondan sonrakileri daha kolaydır Osman diyor Peygamber Efendimiz Hazreti Osman'a. Ve inlem yencu minhu fîmâ ba'dehu eşeddu min. İlk durağı kabir azabından kurtulamazsa ondan sonrakiler zordur buyurmuştur Peygamberimiz Hazreti Osman'a. Hazreti Ayşe annemiz kabir azabı ile ilgili Peygamberimize sorar. Peygamberimiz de Hazreti Ayşe'ye azabül kabri hakkun, kabir azabı haktır demiştir. Yine Peygamberimiz مَا رَأَيْتَ manzaran kattu illa vel kabru efza'u minhu. Ahiret aleminden diyor Peygamber Efendimiz. Ahiret aleminden gördüğü manzaraların hiçbiri kabir kadar korkutucu, ürkütücü değil. Cenab-ı Hak Peygamberimiz her şeyi gösterdi. Kabri korkutucu diyor. Bugün mesela kazılan kabirlerde hadi gündüz neyse ne de akşam git yat desen hiç kimse yatmaz orada. Korkar. Yatamaz. Sabaha kadar gezer, dolaşır, dünyayı dolaşır ama o kabrin içerisinde boydan boya yatamaz. Korkar. Hepimiz korkarız.
Cenab-ı Hak Peygamberimiz yine bir hadis içinde innemel kabru ravzatun min riyazil cennet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem innemel kabru ravzatun min riyazil cennet. Kabir diyor Peygamber Efendimiz ya cennet bahçelerinden bir bahçe, ev huferetün min huferin niran veyahut da diyor cehennem çukurlarından bir çukurdur buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Peygamber Efendimiz kabirle ilgili şu duayı devamlı söyler. Allahümme inni e'uzu bike min azabil kabri diyor Peygamber Efendimiz. Allahümme inni e'uzu bike min azabil kabri. Allah'ım beni kabir azabından ve azabin nar, ateşin azabından, nar kelimesi Arapçada ateştir. Ateşin azabından ve min fitnetil mahya vel memat, hayat ve ölümün imtihanından, şiddetinden ve min fitnetil mesihid deccal, deccalin fitnesinden sana sığınırım Allah'ım diyor. Kabrin azabından, hayat ve ölümün imtihan şiddetinden, Deccal ve Mesih'in fitnesinden Allah'ım sana sığınırım diye Cenab-ı Hakk'a Peygamber Efendimiz dua ediyor. Pekala, kabir azabından kurtulmak için neler yapmalıyız? İslam alimleri birçok madde koymuşlar. Kabir azabından nasıl kurtulabiliriz? Ne yapmamız lazım ki kabir azabından kurtulalım değerli müminler? Birinci madde, 5 vakit namazı vaktinde kılmak değerli müminler. 5 vakit namazı ezan-ı Muhammedi okunduğu zaman müsait olanlar, işte olanlar değil. Ezan-ı Muhammedi okunduğu 3 dakika geçsin, 5 dakika geçsin. <coughs> Eğer yakınsak cemaate, camiye, hemen camiye koşalım. Daha sevap derecesi daha yüksek. Hani ben ne demiştim? Ümmü Mektum'un gözleri görmez. Ya Rabbi, benim evim mescide uzak. Ben bu namazımı mescide gelirken, hurma dallarından geçerken gözüme sağıma soluma çarpıyor. Gözüm görmüyor, amayım. Ben bu diyor namazımı evde kılsam olmaz mı? Ne demişti Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed? Ey Ümmü Mektum, ezan-ı Muhammedi'yi duyuyor musun? Duyuyorum ya Resulullah. O zaman diyor Efendimiz, sürüne sürüne de olsa o cemaate katıl diyor. Değerli müminler. Cemaat çok önemli. Demiştik iki şeyle, bir, Sevap kazanıyorsun. İki de birbirimizi görüyoruz. Birbirimizin hal ve hatırını soruyoruz. Birbirimizin hal ve hatırını sormak İslam'da yeridir. Birbirimizi soracağız. Birbirimizin hal ve hatırlarını soracağız. İhtiyaçlarını soracağız. Bu İslam'ın gereğidir değerli müminler. Demek ki birinci madde neymiş? Beş vakit namazımızı vaktinde eda etme, kılmak. İkincisi, bildiğin kadar Kur'an okumalıyız. Kur'an'ı çok çok okumalıyız ama içindeki muhteviyatı da anlamalıyız. Mesela Elham bize neyi ifade ediyor? Fatiha suresi bize neyi ifade ediyor? Onun manasıyla beraber okuyarak Allah'ın bize ne dediğini anlayarak okuyalım ki ondan bir şey kapalım. Okuduk, ezberledik ama Rabbimizin bize ne beyanat verdiğini de anlayarak okusak daha iyi anlarız. Demek ki kabir azabının şiddetinden kurtulmamızın ikinci maddesi de Kur'an okumak. Biliyorsunuz bu ay Kur'an ayı, bu ay Kur'an ayı çok çok okumalıyız. Mukabeleleri takip etmeliyiz. İçinde 1000 aydan daha hayırlı Kadir Gecesi'ne inşallah adım adım ilerlemekteyiz. Merdiven merdiven çıkıyoruz Cenab-ı Hak Kadir Gecesi'nde ihya eden kullarından eylesin. Evet. Üçüncüsü bol bol sadaka vermek değerli müminler. Bol bol sadaka vermek. Sadaka verelim. Fakir fukarayı, garip kurabayı sevindirelim. Dördüncüsü, Peygamber Efendimiz'e salavat-ı şerifeye devam edelim. Yani bir mescide vardığımızda o mescidi böyle köy kahvesine eve çevirmeyelim. Yani elimizde bak tesbihler var. İnanın yani bu ayların kıymetini bilelim. Estağfurullahel azim ve la havle ve la kuvvete. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala el. Bunları söyleyelim. Bunlar bize lazım değerli müminler. Bunlar bize lazım. Bunları söyleyelim. Yani mescitte sevap almaya geliyoruz. Boş çıkmayalım. Ama dünya kelamı konuşursak bir şey elde edemeyiz. O yüzden konuşmamaya gayret gösterelim. Tesbih çekerek, istiğfar-ı şerif yaparak, Efendimiz'e salatu selam getirerek o aradaki o zamanımızı değerlendirelim. Demek ki kabir azabından korunmak için Efendimiz'e çok çok salatu selam getirmeliyiz. 5. Yalan söylemeyi terk etmeliyiz. İşin ucunda ölüm de olsa Hakikatı hakikattan yana olmalıyız değerli müminler. Mal için, para için, şan için kesinlikle doğruluktan şaşmamalıyız. Demek ki doğru sözle söylersek kabir azabından kurtulmamıza vesile olur inşallah. 6. Tenine, elbisesine, bedenine idrar ve meni değdirmeyecektir değerli müminler. Lavabolarda çok dikkat edelim. Lavabolarda hemen abdest almayalım. Biraz adım atalım. Mesanede kalmasın idrar. Yürümemiz lazım. En az 40 adım bizim hocalardan aldığımız bilgiler, hoca efendilerden 40 adım derler. Biraz yürüyelim ki idrar kalmasın. O da çok önemli. Müslüman temiz olması lazım. Temiz olunca namazımız olur. 7. Gıybet etmemek. Yani başkasının gıybetini yapmamalıyız. Mümin de bunu yapmaması lazım değerli müminler. Sevgili Peygamberimiz, ezan daha yeni başladı. Sevgili Peygamberimiz öyle saraylar var ki diyor cennette. İnne fil cenneti levurfen yura zuhuruha min butuniha ve butunuha min zuhuriha. Cennette diyor Peygamberimiz öyle saraylar var ki bu sarayların içi dışından, dışı da içinden görülecek kadar parlak. Fakat ileyhi arabiyyun limen hiye ya Resulallah. Bir Arabi diyor ki ey Allah'ın Resulü bu saraylar kim için diyor. Allah bu sarayları kime yaptı diyor. Peygamberimiz cevap veriyor. Fakat ileyhi gâle limen gâle hiye limen etabel kelam. Güzel söz söyleyenler için bu saraylar. Güzel söz söyleyenler için. Ve et'amet taam, yemek yedirenler, ikram edenler değerli müminler. Bir komşumuza, bir kardeşimize veya bir yakınımıza bir yemek verdik, ikram ettik. Bak, o ikram edenler, yemek yedirenler de o sarayların içinde olacak inşallah. Başka? Ve edemez siyam, oruca devam edenler. Başka? Ve salla lillahi billeyli ve nâsü niyam. Bir bitti galiba. Ve nâsü niyam. İnsanlar uyurken kalkıp, geceleyin kalkıp namaz kılanlar içindir. Yani teheccüd namazı zamanımız var mı? Var. Sahura kalkıyoruz. 2 saat önce orada mutlaka teheccüd namazı kılalım. Bu teheccüd namazı konusunda Cenab-ı Hak İsra suresinin 79. ayı hemen bitireceğim. Bu teheccüd konusunda İsra suresinin 79. ayetinde ve minel leyli feteheccet bihi nafileten lek. Gecenin diyor Cenab-ı Hak bir kısmında sana özgü olarak Uyan, teheccüdünü kıl diyor. Asa, umulur ki yeb'asüke, seni ulaştırır. Rabbüke makamen mahmude. Gecenin bir kısmında sana özlü olarak uyanarak teheccüdünü kıl. Allah umulur ki seni makamı mahmuda, büyük makama değerli müminler. Bak, makamı mahmuda, şefaat makamına, seni övülecek makamına, onurlu bir makamına o gece namazı seni yükseltir diyor. İşte Peygamber Efendimiz de işte o namazı kılanlara içi dışından, dışı da içinden görüken o saraylarda Cenab-ı Hak ağırlayacağını vaat ediyor değerli müminler. Bu konuyu yazan, evet. Cenab-ı Hak Hazreti Musa Aleyhisselam'a biliyorsunuz nerede konuşuyordu Musa Aleyhisselam? Tur-i Sina dağında. Tur-i Sina Kur'an'da ayetlerde konu olmuş. Ne diyor? Ve Tur-i Sinine, Tin suresinde Hazreti Musa'nın Rabbine münacat eden, münacat bulunduğu Sina dağına andolsun diye. Yani Kur'an'da konu olmuş Sina dağı. Musa Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak, ey Musa, benim için ne yaptın diyor. Musa Aleyhisselam, Ya Rab, senin için namaz kıldım, senin için oruç tuttum, senin için zekat verdim, seni çok zikrettim, senin ismini çok andım. Cenab-ı Hak diyor ki Musa Aleyhisselam her zaman konuştukları gibi Tur-i Sina'da, ey Musa, ey Musa, namaz kılman seni sıkıntılardan kurtarır. Oruç seni cehennemden kurtarır. Zekat vermen mahşer günü o günün sıcağından herkes kavrulurken sen arş-ı alanın gölgesi altında gölgeleneceksin. Zekat vermen de sen de arşın gölgesinde gölgeleneceksin. Beni çok zikretmen de o gün karanlıkta sana ışık olacaktır demiştir değerli müminler. Yani her ibadetin Allah'a has bir yönü vardır, derecesi vardır. Cenab-ı Hak hakiki manada ibadet eden kullarından eylesin. Cenab-ı Hak bizleri her türlü felaketlerden, afatlardan muhafaza eylesin. Ramazan-ı Şerif ayı hürmetine günahlarımızı bağışlarsın. Ramazan-ı Şerif ayı hürmetine ailemizi, evlatlarımızı, neslimizi zamanın fitnesinden hıfzı muhafaza eylesin. Allahümme inna nes'elüke tamamen ni'me ve devamel afiye Ve husnel hatime velhamdülillahi rabbil alemin. Kâfe ehli iman ve İslam erbakları için, bütün geçmişlerin ruhları için, memleketimizin sıhhat ve selameti için, bu mabete yardım etmiş, bu dünyadan ahirete ihtar edenlerin ruhları için Allah rızası için lillahi teala. Fatiha.